Merhaba YouTube. Bu videom lepistes balıkları ile bir arada bakabileceğiniz balıklar hakkında bir video olacak. Bildiğiniz gibi lepistesler akvaryumda bakılan en sevilen türlerden biridir. Başlangıçta sadece Güney Amerika kıtasına özgü bir balık olsa da artık bütün dünyada bulunmaktadır. Aktif birer yüzücü olmaları, çok hızlı üreyebilmeleri, güzel renkleri ve desenleri aynı zamanda birçok su değerine karşı dayanıklı olmaları sebebiyle çok sevilirler. Balık bakmaya yeni başlayan veya sadece bakımı kolay, harika görünümlü bir balık arayanlar için lepistes balıkları en çok tavsiye edeceğim balık türlerindendir. Bu balık çok iyi bir topluluk balığıdır ve bu videomda sizlere lepistes balığının akvaryumda yaşayacak 11 çeşit akvaryum arkadaşını tanıtmaya çalışacağım. Bu sayede bu balığı daha uzun seneler bakabilirsiniz. Ayrıca tanıttığım balık ve canlılar hakkında daha ayrıntılı bilgi isterseniz bu videodan sonra hepsini teker teker tanıtan videolarımı da izleyebilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şimdi olabilirsiniz. Bu listedeki ilk balık plati balığı. Plati renkli görünümleri, bakım kolaylığı ile popüler hale gelmiş dayanıklı bir akvaryum balığıdır. Bu tür aynı zamanda birçok farklı renk ve çeşitte olur. Bu nedenle her akvaristin bakmaktan zevk alacağı bir türdür. Platiler barışçıldır ve çok çeşitli ortamlarda yaşayabilirler. Sonuç olarak lepistesler için mükemmel akvaryum arkadaşı olurlar. Lepistesler gibi canlı doğuran platiler de çok çabuk üreyebilen balıklardır. Eğer küçük akvaryumunuz varsa bu durum başınıza tatlı bir bela açabilir. Eğer üretmek için bir niyetiniz yoksa lepistesler ile beraber en az 40 litrelik bir akvaryuma ihtiyacınız var. Plati balıklarının iştahları her zaman açıktır. Pul yiyeceklerin yanında dondurulmuş veya canlı yemler ile de besleyebilirsiniz. İkinci balığımız kılıç kuyruk. Bu balık bakımı kolay ve canlı doğuran bir balıktır ve çok güzel renkleri vardır. Çok sevilen, üretimi nispeten kolay, çok dayanıklı bir balıktır. En çarpıcı özelliği olan kılıca benzer kuyruğunun olması sonucu bu ismi almıştır. Akvaryuma yeni başlayan için tavsiye edebileceğim bir balık türüdür. Genelde sakin bir balıktır. En az 6'şarlı gruplar halinde bakılması onların daha sakin olmalarının yanı sıra daha hızlı gelişmelerini sağlar. Kuzey Amerika ve Orta Amerika ana vatanıdır ama yaşadığı yere çok çabuk adapte olduğundan bütün dünyaya yayılmıştır. Genellikle nehirlerde ve akarsularda bulunurlar. Ancak ılık su kaynaklarında, kanallarda ve göletlerde de bulunabilirler. Dişi kılıç kuyruk balığı erkek kılıç kuyruk balığına göre daha büyük olur. Dişilerin boyu 16 santime kadar büyürken erkekler 14 santim kadar olurlar. Ömürleri 3 ila 5 senedir ama iyi bakıldıklarında daha uzun da yaşayabilirler.
Üçüncü balığımız moli balığı. Moli balığı genel olarak bakımı kolay bir türdür. Akvaryum suyunun temiz olması çok önemlidir. Çünkü diğer birçok balığa göre daha çok beyaz benek, mantar ve diğer hastalıklara yakalanma ihtimali vardır. Yeni başlayan akvaristlere kısa yüzgeçli moli balığını öneririm. Çünkü bu moli türü diğer türlere göre çok daha dayanıklı, daha az talepkar ve daha küçük akvaryumlarda bakılabilen bir türdür. Daha sonraki tercih edilebilir moli türü yelken kanatlı olandır. Daha huzurlu bir balıktır ama su şartlarına da daha hassastır ve büyük akvaryumlara ihtiyaç duyarlar. Belly ise bu türler içinde en hassas olanıdır ve küçük, su değerleri sabit olmayan akvaryumlarda yaşaması çok zordur. Moli balığı hepçil bir balık türüdür. Yani hem etli hem de bitkili yemleri yer. Ama moli balığının asıl besin kaynağı bitkisel yemlerdir. Moli genellikle huzurludur ama gene de aktif bir yüzücüdür. Bu sosyal balıklar kendi türleriyle veya en azından canlı doğuran balıklarla birlikte olmayı sever. Erkekler bazen kendi aralarında kavga ederler ancak genellikle herhangi bir zarar vermezler. Dördüncü balığımız çöpçü balığı. Bu balık hemen hemen bütün tropikal akvaryumların vazgeçilmez bir balığıdır. Çöpçü balığı bir kedi balığı türüdür. Çok aktif bir balıktır. Buna rağmen bütün balıklar ile iyi geçinir. Akvaryumun dibinde aksesuarların ve akvaryumda görülmeyen yerlere giden yemleri yiyerek akvaryumun su dengesini korur. Yalnız bu balık hakkında bilinen bir yanlış anlama vardır. O da eğer akvaryuma bu balıkları koyarsanız akvaryumunuzun temiz olacağı algısıdır. Bu çok yanlış bir düşüncedir. Çünkü bu balık da diğer balıklar gibi atık üretir ve diğer balıkların atıklarını yok etmez. Bu atık temizliği ancak belli aralıklarla yapacağınız su değişimi ile olur. Çöpçü balıkları da diğer hemen hemen bütün dip balıkları gibi hepçildir. Önüne ne çıkarsa yemeye çalışacaktır. Bu çöpçü balıkları vahşi doğada solucanlar, kabuklular, böcekler ve bitkili maddeler ile beslenir. Bu yüzden de akvaryumda beslenmesi kolaydır. Beşinci balığımız cüce vatoz. Bu balık akvaryumları tabiri caizse köşe bucak temizleyen balıklardandır. Kamuflaj ustası bir balıktır. İnanılmaz süreler hiç kıpırdamadan saatlerce hareketsiz kalabilirler. Burun ve kafaların üzerinde kalın kıl şeklinde yapısı ile adeta uzaylı hissi verir. Vücutları kemiksi plakalarla kaplıdır ve ağızları vantuz gibidir. Diğer vatoz balıklarına göre daha büyük bir kafası olmasına rağmen daha kısa bir vücudu vardır. Kafalarında sadece bu türe özgü dokunaçlar bulunur. Oksijeni azalmış sularda bile yaşamayı başarabilen bir yapıya sahiptirler. Boyları genelde 8 ila 10 santim arasındadır ve akvaryumda 5 sene kadar yaşayabilirler. Daha iyi koşullarda daha uzun yaşadıkları da olmuştur. Cüce vatoz çok çeşitli su koşullarını tolere edebilen dayanıklı bir balıktır. Cüce vatozlar aşırı yem yemekten öldüğü bilinmektedir. Bu nedenle fazla yem vermemeye dikkat edin. Aynı zamanda bu balığın uygun besinler aldığına da emin olun. Bu nedenle verdiğiniz yemleri arada sırada değiştirin.
Altıncı balığımız Kardinal Tetra. Bu balık çok küçük bir tetra türüdür. Yaklaşık 5 santim uzunluğuna ulaşabilir. Vahşi doğada kardinal tetra balığının ömrü sadece 1 yılken akvaryumda yaklaşık 2 ila 5 yıllık bir ömre sahip olabilirler. Vücudun uzunluğu boyunca uzanan, burundan dikey olarak gelen bir elektrik mavisi neon çizgili mavisi bir vücuda sahiptirler. Neon mavisi çok güzel bir geniş kırmızı şeritle vurgulanmıştır. Kardinal tetra birçok tetra türünden biraz daha dayanıklıdır. Kardinal tetralar hepçil balıklardır. Vahşi doğada özellikle solucanlar ve küçük kabuklarıyla beslenirler. Ancak akvaryumda genellikle her türlü canlı, taze ve pul yiyecekleri yiyecektir. Kardinal tetralar en az beşli gruplar halinde yaşayan sürü balığıdır. Ama benim size tavsiyem bu balığı besleyecekseniz en az onarlı gruplar halinde olmasıdır. Yedinci balığımız Kuhli Loach balığı. Güneydoğu Asya'ya özgü bir balık olan Kuhli Loach balığı doğal ortamında yavaş akan nehirlerin yapraklarla kaplanmış kumlu bölgelerinde yaşar. Yaşam alanları genelde güneş ışıklarından korunan gölgeli yerlerdir. Akvaryumda boyları 8 ila 12 santim kadar olabilen ve daha uzun yaşadıkları bilinse de genelde 10 yıl yaşayan balıklardır. Vücutları 12 ila 17 arasında dikey koyu çubuklar ile kaplıdır. Ayrıca başlarının üzerinde gene 3 adet bu çizgiden bulunur. Bu türün albino türü de vardır. Yalnız bu beyaz olan cinsin vahşi doğada olup olmadığı bilinmemektedir. Bu kuhli loach balığı doğru akvaryum koşulları altında dayanıklı olabilir. Kuhli loach vahşi doğalarında solucan, kabuklar ve bitkisel maddeler ile beslenir. Bu balık hepçil olduğu için aslında ne bulursa yer. Bütün canlı yiyecekleri, pul ve granül yemleri ve yosunları yiyecektir. Ayrıca tablet yemleri ve tabii ki dondurulmuş yemleri de yer. 8. canlımız elma salyangozu. Akvaryum koşullarında elma salyangozları su kalitesi söz konusu olduğunda yüksek taleplerde bulunmaz. Durgun suda, berrak suda, çürüyen organik atıklarla neredeyse oksijen içermeyen sularda bile yaşayabilirler. Genel olarak su kalitesi diğer balıklarla aynı olması yeterlidir ve su çok yumuşak olmamalıdır. Çoğu salyangoz gibi elma salyangozları da kalsiyum yönünden zengin suyu tercih eder. Sudaki kalsiyum konsantrasyonu yeterince yüksek değilse güçlü bir kabuk oluşturamazlar ve bu durum kabuklarının çabuk hasar almasına sebep olur. Ancak her ne kadar iyi koşullar olsa bile bazı salyangozların kabukları özellikle kabuklarının daha eski kısımlarında delikler açılmış olabilir. Bu eğer kabuğun sadece yüzey kısmındaysa doğal olarak oluşan bir süreçtir. Bu konuda fazla endişelenmemelisiniz. Elma salyangozları geceleri aktif olan canlılardır. Gündüzleri de akvaryumun gene nispeten karanlık bölgelerinde hareket ederler. Yiyeceklerini, çiftleşeceği eşini ve yumurtalarını bırakacağı yerleri gece karanlık çöktüğünde aramak için dolaşırlar.
9. canlımız kırmızı kiraz karides. Kiraz karides akvaryum ortamında bulunan en çok sevilen omurgasızlardan biridir. Çok güzel rengin olması ve bakımında kolay olması sebebiyle akvaristler arasında çok sevilir. 20'den fazla çeşidi olan bu cüce karides yosun yemesiyle bilinir ve son derece uysal bir canlıdır. Hem yeni başlayanlar hem de deneyimli akvaristler için uygundur. Bu omurgasız çok dayanıklıdır ve neredeyse tüm tatlı su akvaryumlarında yaşar. Çok sayıda barınak ve saklanma yeri olan yoğun bitkili ortamlarda daha çok rahat edecektir. Vahşi doğada çeşitli renkleri bulunurken akvaryumlarda sadece kırmızı rengi bulunur. Bu aslında yıllar içerisinde gelinen bir durumdur. Normal şartlarda en az bir yıl yaşarken çok iyi koşullarda 2 yıl yaşadıkları da olmuş. 10. Zebra danio balığı. Zebra danio balığı ince uzun bir yapıya sahiptir. Dudaklarının hemen yanında ince bıyıklar bulunur. Boyları akvaryum şartlarında en fazla 7 santim kadar olur. Ancak havuzlarda biraz daha fazla büyüdüğü de görülmüştür. Gene akvaryum şartlarında 3 ila 4 yıl yaşarken iyi bir bakımla bu 5-6 yıla çıkabilir. Genel olarak vücutları üzerinde 5 mavi çizgi bulunur. Zebra danio akvaryumda balık bakmaya başlamak için mükemmel bir seçimdir ve bir topluluk akvaryumuna mükemmel uyum sağlar. Bu balıklar su üzerinde asılı kalan ve kolayca tüketebilecekleri hemen hemen her şeyi yerler. Su durumu değişikliklerini çok fazla sorun etmezler ve hemen uyum sağlarlar. Oda sıcaklığında ısıtıcı olmadan bile yaşayabilirler. 11. balığımız transgenetik tetra balığı. Transgenetik tetra aslında vahşi doğada olmayan, yapay olarak renklendirilen bir türdür. Orijinali beyaz tetra olarak bilinir. Bakımı ve üretimi kolay bir türdür. En az 6-7 balıktan oluşan sürüler halinde yaşarlar. Akvaryum içinde çok hızlı hareket ederler. Bu yüzden geniş akvaryumları severler. Yaşadıkları alanlar loş ve sık ormanlık alanlar. Nehirlerin daha çok durgun sularının olduğu yerleri tercih eder. Vahşi doğada genellikle solucanlar, küçük kabuklar ve böceklerle beslenirler. Vücudu yassı bir balıktır. Boyu da genellikle 5,5 santim kadar olur. Akvaryumda en fazla 6-7 sene yaşarlar. Transgenetik tetra, akvaryuma yeni başlayanlar için bakılması uygun bir türdür. Yıllar içinde birçok su koşuluna alıştığı için genelde her türlü su değerlerinde yaşayabilir. Makul derecede ve tabii ki bakteriyel filtrasyon döngüsü tamamlanmış akvaryum koşullarında da rahatlıkla bakılabilirler. Bu balık tropikal bir balıktır. Bu yüzden de sıcak sularda yaşamalıdır. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videolarımı izlemek ve beni takip etmek istiyorsanız hemen şimdi kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni çıkan videolarımdan da haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Bana destek olmak için videolarımı beğenin. Bana sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki açıklamalar kısmında bulunan linkleri kullanarak bana ulaşabilirsiniz. Gene bana Messenger'dan da yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.